Adamım. Ben A ile başlayıp N ile biten bir kelimeyim. Ve bu kelime sıkıldı. Şu anda yapacak bir şeyim yok. Çünkü bütün arkadaşlarım ödevleriyle meşgul. Ve Emre Kaan ve ailesi tatilde olduğu için onunla görüşemiyorum ya da kaybolamıyorum. Ne yapmalıyım?
Merhaba yakışıklı oğlum.
Ah. Merhaba anne. Nasılsın?
İyiyim. Ben ve Emir, Grosper'den alışveriş yapacağız. Gelmek ister misin?
Elbette. Şu an yapacak bir şeyim yok, öyleyse neden olmasın? Hadi gidelim.
Tamam o zaman. Pekala çocuklar, artık burada olduğumuza göre ikinizin de en iyi halinizde olmanızı istiyorum. Anlaşıldı mı?
Tamam anne.
Aman Allah'ım. Bu benim ailem mi? Onları tekrar gördüğüme inanamıyorum ve sadece bu da değil, annemi abilerimle görebiliyorum. Biliyor musun? Burada durup onun ve abilerinin alışverişe gitmesine izin vermeyeceğim. Bu kadar. Onlarla bir konuşma yapacağım. Pardon.
Ah, yardımcı olabilir miyim? Bir saniye bekle. Aman Allah'ım. Mert, şimdi ne istiyorsun?
Üçünüzü görene kadar sadece güzel bir gün geçiriyordum ve siz Eren ve Emir'e gelince, beni annemin yanında nasıl bırakırsınız?
Peki Mert, bunu yaptık çünkü en başta bizi hiç bırakmadın ve beni ve Emir'i kullanmaya devam ettin.
Neyse, bunu yapmaya hakkınız yok. Ve siz koca veletlerin günlüğünü okuduğuna, birinin mahremiyetinden ulaşmamanız gerektiğini bildiğinize hala inanamıyorum.
Pekala, belki de günlüğünü özel bir yere koymayı düşün, o zaman kar tanesi adını verdin.
Şimdi önemi yok. Şimdi önemli olan, hepinizin hemen şimdi yeniden hak sahibi olmanızı istemem mi? O yüzden hak vermenizi talep ediyorum, etmezseniz yöneticiyi alacağım.
Bak, artık davranışlarımızı iyileştirdiğimiz için hak sahibi olmak istemiyoruz. Şimdi bizi yalnız bırakacak mısın yoksa bırakmayacak mısın?
Hak sahibi olun, hak sahibi olun, hak sahibi olun, şimdi hak sahibi olun, hemen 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 hemen.
Mert, durabilir misin? Gerçekten sinirlerimizi bozmaya başladın. Ve sana zaten söyledik. Cevap hayır.
Aman Allah'ım. İmdat. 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 Annem suratıma yumruk atmak üzere. Biri bana yardım etsin. Bana acımasızca taciz ediyor. Tehlikedeyim. Vaa vaa.
Art, adama. Sana dokunmadı bile. Sanırım hepimizin tanıdığı çocuk bu.
Hemen bir yöneticiye ihtiyacım var. Lütfen. Bana yardım edin lütfen.
Ben mağazanın yöneticisiyim. Bir sıkıntı mı var?
Çok şükür buradasın. Bu kadın için polisi aramanı istiyorum. Bu zavallı çocukları taciz ediyor ve ben onunla yüzleştiğimde yüzüme yumruk atacaktı.
Vay. Ne ağır bir yalan.
Evet. Bu çocuk yalan söylüyor. Ben oğullarımı hayatları boyunca hiç taciz etmedim. Ayrıca ona asla parmağımı bile sürmem.
Tamam o zaman. Bana ne olduğunu anlatmak ister misin?
Neden ona soruyorsun? Sana olanları zaten anlattım. Abilerimi taciz etti ve yüzüme yumruk atmakla tehdit etti.
Biliyorum. Ama sadece hikayeyi görmek istiyorum. Bu yüzden bana tam olarak ne olduğunu anlat.
Ben ve oğullarım sadece alışverişe gidiyoruz. Ta ki bu çocuk buraya gelip bizi istemesek de yeniden hak sahibi olmaya zorlayana kadar. Bu arada, o benim küçük oğlum.
Anlıyorum. Peki hanımefendi, söylediğiniz için teşekkür ederim.
Yeterince ortalığı karıştıracağım. Polisi arayacak mısın, aramayacak mısın?
Şu anda değil. Ama birisini dükkanından atacağım.
Ah değil. Umarım bu kadar korkunçtur hanımefendi. Ayrıca, yaşadıklarından sonra iyi olduklarından emin olmak istediğim için iki çocuğu bana bırakabilir misin?
Bunu düşünmeye cüret etme. Kıymetli oğullarımı elimden alabileceğini sanıyorsan, o zaman sana bir şey daha geliyor.
Sessiz olduğunu sanıyordum. Onlara yaptıklarından sonra bu zavallı çocuklara sahip olmayı hak etmiyorsun. Yönetici, şimdi ne bekliyorsun? Onu dışarı at ve polisi ara.
Dükkanından atılacak olan sensin. Ah evet. Bunca zamandır seni izliyorum. Bu aileye nasıl yaklaştığını ve onları hak etmeye nasıl zorladığını gördüm. Ve kesinlikle yüzüme yumruk atmakla tehdit etmedi. Şimdi dükkanından çık yoksa güvenliği de buraya getireceğim.
İyi. Ama son halimi görmedin, geri döneceğim ve intikamımı alacağım.
Bu bitmedi. Kelimelerimi işaretle.
Evet Mert, her neyse, başka birinin işine girmelisin. Çünkü bu kesinlikle yapılacaklar listendeki bir numaralı aktivite. Her neyse, rahatsızlıktan dolayı özür dilerim.
Sorun değil, senin hatan değildi.
Anlayışın için teşekkürler. Şimdi, iyi günler.
Teşekkürler bayan, siz de.
Pekala, onu yolundan çektiğimize göre, biraz alışveriş yapalım.
Merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet Eren. Bu kanal için birkaç şey duyurmak istiyorum. Ebeveynler nasıl tanıştı diye yeni bir seri yapacağım. Biz, Nesrin, Osman ve daha birçok anne babaya odaklanacak bir dizi bu. Hayatlarına ve zaman çizelgelerinde birbirleriyle nasıl tanıştıklarına odaklanacak. İstekleri de kabul edeceğim, bu yüzden herhangi bir fikriniz varsa, yorumlarda bana bir şey sorun. Ve tıpkı YouTube'un videoları gibi. Videoda gizli bir karakter olacak. Bu karakterin her seferinde rastgele olacağını akılda tutmak için. Ayrıca yorumları okuyarak hile yapmayın. Ayrıca, kredi Little K J'ye gidiyor. Kanal bağlantısı aşağıdaki açıklamada olacaktır. Her neyse arkadaşlar, bu kanaldaki desteğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Benim için gerçekten çok şey ifade ediyor. Bu videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Sonra görüşürüz.